Artık posta açıldı. Çekiliş sonuçları Türkiye'ye gidiyor. Çikolatalar geliyor Türkiye'ye. Şu pakette benim memleketime gidiyor. Günaydın. Selam olsun. Nasılsınız? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Yine devrileceksiniz. Aman aman. Biz Eren'le arabadayız. Sesimiz titreyebilir çünkü yollarda inşaat var. Ne diyecektim? Biz Eren'le niye yoldayız? Arkadaşlar 2,5 hafta sonrasına Eren'in dikişleri çekiliyor. Çok şükür bugün. Ondan sonrasına da Eren'le ortodente gideceğiz. İşte bu diş telinin kayması var mı, düzgün mü, yani her şey yolunda mı, muayeneye yani gidecek. Ondan sonrasına da tam 4,5 saatimiz var. Mahmut işten çıkıyor. Mahmut'u da alıp ondan sonra evimize gideceğiz. Mahmut bugün arabayı bize bıraktı. İş arkadaşı Mahmut'u almaya geldi. Önümde de tır var. Sapağı kaçıracağım tırın yüzünden. Bir türlü geçemedi. Bakak ne yapacağız. Neyse ben kendimi sıkıştırmayayım. Diğer tırın arkasına geçeyim. Çünkü sapağa daha 200 metre kaldı. Hali daha da geçemedi arkadaşlar. Hali daha da geçemedi. Ben sapıyorum, hali daha geçemedi. İnanamıyorum böyle şeye. İnanamıyorum. Neyse.
Saat 10'u, şu anda saat 10, 10'u çeyrek geçe terminimiz var. Hayırlısıyla oğlumun bugün dikişleri alınacak. İnşallah daha da rahat eder. Gerçi şimdiye kadar hiçbir sorunu olmadı. Umarım bundan sonra da sorunu olmaz. İşte bugün doktor tam inşallah randevuyu söyleyecek. Bir daha ne zaman ameliyat olacak diye. İçim sızlıyor bir daha ameliyat olacak, platin çekil alınacak diye. Ama doktor muayenesinden sonra, dikişlerden sonra size tamamıyla diyebiliriz artık. Değil mi Eren? <laughs> Hadi günümüze hep birlikte başlayalım güzel dostlarım. Bir sürü araba geliyor bak. Şimdi Rothenburg'dayız. Demin olduğumuz yerdeyiz yani. Şu gördüğünüz yer tren istasyonu. Bulutlara da bakın. Biz şimdi Eren'le AVM gibi bir yere geldik. Buraya da AVM sayılırsa tabii ki. Burada Dänisches Bettenlager var. Böyle eve ihtiyaç olan şeyleri, yani yatak, yorgan, masa, sandalye gibi şeyler bulabilirsiniz. Şöyle merdivenden çıkıyoruz.
Hangini alacaksın? Beğen, öyle aç ağzını Eren.
Oh, da.
Bargeld einführen oder Zahlungsart wählen.
Like da lassen. Und Kanal abonnieren.
Alışverişte şöyle 1,5 kiloya, yani 1 kilo 600 gram almışım. Turşuluk salatalık aldım. Alışverişi de göstermedim ama işte alışveriş arabasına ne kadarını gördüyseniz arkadaşlar. Her zaman da alışveriş gösterme olmaz diye düşündüm. Şöyle güzelce yıkayacağım bunları. Suyu da paşır paşır akıtıyorum ya. Sanki suyun sonu gelmeyecekmiş gibi. Şimdi bunlar yıkandı. Şöyle sadece ucunu keseceğim. Şöyle şurada da 3 kiloya yakın, 2,5 kilo zannedersem bu büyük kavanozun. Şöyle içine atacağım. Sadece uçlarını keserekten. Yani delmeyeceğim. Bu da delme işlemi yapmış gibi olacak yani uçlarını alaraktan. Bu kabın biraz büyük gelecek gibi. Evet, kesin. En iyi, mümkün oldukça en iyilerini seçtim salatalıkların. Eğer hafta sonu alışverişe gittiğimde, eğer gidersem, bulursam o zaman 1 kiloya yakın daha alırım. O zaman bu kavanozu üstü dolmuş olur. Şöyle de jalapeno acı biberim var. Şöyle bir kaşık diyeyim. İçine aktarıyorum. Az da suyundan. Kenara dökülenleri de içine koyayım.
Ich hol nur Kaffee.
Okey. Şöyle yarım kaşık limon tuzu. 2 yemek kaşığı da arkadaşlar tuz ilave edeceğim. Bu tam 2 olmadı. Şimdi 2, göz kararı. Hepsini böyle göz kararı yapıyorum. Annemden, Gülten annemden gördüğüm gibi. Sirke koymayacağım bu sefer. Şimdi de burada ketelimde kaynar su kaynattım. Eğer tuzu az gelecek olursa yarın tadına bakarım. Tuzu eksik gelecek olursa arkadaşlarım tuz ilave ederim. Bu kaynar suyu kurunca bu salatalık yerken kıtır kıtır oluyor.
Geçen sene Türkiye'den getirdim bunları. Tahtakale'den almıştım. Gülten annemin evinin önünde böyle züccaciyeci gibi böyle bir yer var. Tam da böyle züccaciye diyemiyorum da o lafı. Tam da öyle denemez ya oraya. Ama neyse. Şöyle üstünü kapatayım. Dikkat et. Şöyle. Ay! Şimdi ilk basınçtı. Şimdi 2-3 sefer şöyle sallayayım. Tuzla limon tuzu iyicene karışsın. Tamam. Şimdi de bu 2-3 gün sonrasında size tadını gösteririm. Turşuyu kurarken bir mutfak cilvesi gördünüz işte. Kapağı böyle aniden ters çevirince ne oldu? <laughs> Sıcak su aktı ama yanmadım yani çok şükür. O da böyle basınçtan dışarı fışkırttı. O da gayet normal. Size 2-3 gün sonrasında demin de dediğim gibi turşunun nasıl olduğunu gösteririm. Ben bir sirkeli kuruyorum, bir sirkesiz ama genellikle biz annem de olsun, Gülten annem de olsun sirkesiz kuruyoruz. Tabi arada da böyle değişik tatlar tadalım diye sirkeyle de yapmıyoruz değil. Neyse, fazla uzattım bu turşu meselesini. Arkadaşlarım, umarım bizimle eğlenmişsinizdir. Size güzel bir şeyler sunmuşuzdur. <laughs> Affedersiniz. Kendinize iyi bakın. Kendinizi çok değerli görün. Kendinizi çok sevin. Çok önemseyin. Sevgiyle, saygıyla, aşkla, huzurla kalın. Tabii ki de bol bol şanslı kalın. Bir dahaki vlogumuzda görüşmek üzere. Tam şu ortada eğer abone değilseniz oraya basın. Ücretsiz abone de olabilirsiniz. Beklediğim sadece bir kalp, like. Bir dahaki vlogumuzda görüşürüz. Hoşça kalın.